Merhabalar. Bel fıtığı hakkında doğru bildiğiniz yanlışlar var. İşte en yaygın üç miti çürütüyoruz. Birinci mit. Yerden bir şey kaldırırken veya bardağı masaya koyarken belim tutuldu ve birden fıtık oldum. Fıtık bir anda gelişmez. Yılların birikim sonucu meydana gelir. İşte fıtığın asıl nedenleri. Bel ve sırt kaslarının zayıflaması, hareketsiz yaşam tarzı benimsenmesi, bazı vitaminlerin eksik olması, fazla kilo ve tekrarlayan yanlış pozisyonlarda hareket etmek gibi sebeplerden meydana gelir. İkinci mit. Fıtığım olduğu için hiç hareket etmeden yatmalıyım. Hareketsizlik kasları zayıflatır ve iyileşmeyi geciktirir. Doğru hareket ve egzersiz fıtık tedavisinde çok önemlidir. Üçüncü mit. Ağrı kesici ve kortizon iyi gelir. İyileşmeme yardımcı olur. Ağrı kesiciler geçici rahatlama sağlar. Ama uzun vadede bilinçsiz kullanımı iyileşmeyi geciktirebilir. İltihap tamamen kötü değildir. Vücudun iyileşme sürecinin bir parçasıdır. O yüzden ödem de olabilir, ağrı da olabilir. Bel fıtığı hakkında doğru bilgilere sahip olmak iyileşme sürecinizi hızlandırır. Daha fazla bilgi için takipte kalın.